Herkese merhaba arkadaşlar, Direkt Oyundan ben size bu güzel yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar K B dört olmuştuk. Hmm. Bir saniye arkadaşlar. Ee, arkadaşlar K B dört olduğumuzda tabi e, iki tane şey basmıştık. Onların basmaları bittiğine göre ben de hemen video çekeyim dedim. Ee, artık gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalda e, video devam eden şey e, devam eden seriler olarak arkadaşlar bu aslında beşinci bölüm oluyor doğru olarak. beşinci bölüm oluyor. Ee, önceki bölümde bir laboratuvar yükseltmeye koymuştuk arkadaşlar. O yükseldi. Bir tane hava savunmasını basmıştık. O basıldı ve iki inşaatçımız boşa geldi. Şimdi bu bölümde şey yapmayı düşünüyorum. Duvar basacağım. Biraz duvar basacağım. Ee, iksirle hiçbir şey yapamadığımız için bir tane de depoyu basacağım. Allah izin verirse yapacağız bunların hepsini ya da bir kışlayı basarız. Şunu ikiye yollarız falan filan. Da bu video içinde yükselir mi? Yükselir herhalde, bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen isteğimizi yollayalım Brown gelsin diye. Şunları al. Bunların hepsini önceden bir ikiye çıkartayım diyorum. Çünkü birinci seviyede çok kötü gözüküyorlar. Sonra onu da üçe yollayalım. Tamam, bekle arkadaşlar. Tamam, duvarlarımız hazır. Sonra bu duvarları üç çıkartacağız. Tamam, onu yapmamız için daha yolumuz var. Dördüncü seviye duvarları da basacağız. Şimdi bölümün sonunda şey basmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şu bitince bir tane havan basacağım arkadaşlar. Ee, bir tane e, buradan başka bir şey basacağım ama hangisini basacağım bilmiyorum. Belki okçu kulesine basabilirim. Belki top basabilirim. Bilmiyorum yani. Ama top basamam muhtemelen çünkü elli bin istiyor. Paramız yetmiyor. Herhalde. Hmm, başka basabilecek bir şeyimiz var mı bölüm için? Bölüm için bu biter. Bekle ben saldırıp geleyim o, o zaman. Evet arkadaşlar, köyümüzü bulduk. Ee, başlangıç için iyi bir köy. Ee, hemen altınlarını, iksirini alıp çıkmayacağız aslında. İksirini alamay almayacağım. Buradan geleceğim. Hem yıldız alabileyim. Hem de ee, şuradan devleri yollayalım. Tamam, barbarları.
Ama da şuraya gelmiş. Sen bu şöyle okçu atalım. Tutar mı? Tutar. Tamam. Şöyle bir okçu atalım ama barbarımız kalmamış orada da. Devler gidiyor olsun. Orada da daha barbar okçumuz var. Güzel. Bir arkadaşlar sabah altıda kalktım. O yüzden uykuluyum şu an. yüzde elli olur herhalde. Evet oluyor. Ve iki yıldız, bir yıldız daha ayrılmadan altınımızı aldık. Bizim için yeterli. Ee, ve arkadaşlar hemen bakalım askerlerin sayısına. Şu olmuş bu arada arkadaşlar. Hemen şöyle birinci seviye diğer toplayıcımız neredeydi? Burada. Şunu da ikiye yollayalım arkadaşlar. Tamam. altı tane taşımız oldu. Şundan da bir tane kazanmıyoruz. Tamam. Hemen arkadaşlar askerlerimize yetişsin, yeni bir köy bulup geleyim ben. Evet arkadaşlar köyümüzü bulduk. Ben askerlere yetip döneceğim demiştim. Hemen döndüm. Okçuları bıraktım ama okçu işe yaramadı. Buraya bırakalım. Şöyle bir barbar bırakalım. Bedavadan yüzde için arkadaşlar. Sonra buradan gireceğiz hemen. Barbar bıraktım ama. Buradan gireceğiz arkadaşlar. Şu depoyu da almaya çalışacağım. Ondan sonra köyü yıkmaya çalışacağız tabi. Şimdi hemen arkadaşlar şurada devleri yollayalım. Barbarlarımızı yollayalım. Sonra da okçuları yollayalım. Okçuların tamamını yollamadım. Elimde sekiz tanesi duruyor. Onu o depoya yollayacağım. Ee, köyü bayağı bir yıkarsak da bu depoya yollayacağım. Şunu yıksın şu sekiz okçuya da. Bayağı bir fazla savunma olduğu için savunmalar bize zarar. Çok zarar.
Güzel, oradaki şeyi aldılar. Güzel, ganimeti aldık arkadaşlar. altmış bine ulaştık. Yani şu an okçu kulesiyle beraber top havanı basabiliyoruz. Böyle bir ayrıcalığımız var. Güzel arkadaşlar, ganimeti de aldık. Yıldız da aldık. Zaten ekstra fazla gerek yoktu. Ee, yedi dakika olmuş video arkadaşlar. Yani oldu. Şimdi buradan barbar basabilirim on tane. Tamam, güzel. Hemen orada getirmesini bekleyelim. Bir saniye hemen şunları toplayayım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada otuz iki binlik bir tane havan var. Bunu basacağız. otuz iki bin artı yirmi bin ediyor. elli iki bin arkadaşlar. elli iki bin altınımızda hayli hayli geçtiğimiz için basacağız. İleriki bölümde bir saniye İlkokul alarmı çaldı. Fail oldu resmen. Şimdi arkadaşlar şimdi e, saat dokuz olmuş. İksir deposu bir de e, diğer iksir deposundan birini, ikisini de yükselteceğim. Ama tabii video dışı bir şey olacak. Altın deposu ikisini de yükselteceğim. Bu da yine video dışı bir şey olacak. E, çünkü videoda bunları yükseltirsem olur. Savunmalarımızı yükseltemeyiz ondan sonra. Yani video bir dahaki bölüm biraz geç gelecek. Tabii ne kadar geç gelir onu ben de bilmiyorum. sekiz dakikamız oldu. Muhtemelen iki saldırı veya bir saldırı daha yapacağız. Hemen şunların ikisini bitirmek istiyorum. Şunu bir tanesini eksiltelim. Oh, güzel. Ee, şimdi altmış dört yerimiz dolmuş. Ee, hemen arkadaşlar ben bir köy bulayım. Geleyim. Evet arkadaşlar bir köy buldum. Ee, ama bu köyden tam alabileceğimizi hiç bilmiyorum. Hemen altı dev atmaya başlayalım. Öyle barbarları hemen yiyorum, yiyorum, yiyorum. Okçular da yiyor, yiyor, yiyor diyor. Şimdi arkadaşlar savaşın bitmesini bekleyelim şöyle. Deliler de arkadaşlar böyle bir yere atılmadıysa çok fazla iş yapmıyorlar ya. Ama daha yüksek seviye olduğunuzda işe bayağı bir yarıyorlar.
Mesela arkadaşlar benim diğer çağda şu an yedide beşe gidiyor. altı da çok güçlü oluyor. yedi de en güçlü hali işte. Hadi. Ana. Abi. Son anda yüzde elliyi kaçırdık ya. Evet arkadaşlar, hemen bölümümüzün sonuna gelelim ve şunları basalım. Öncelikle bir havanı ikiye yolluyorum. Ondan sonra otuz beş bin altınımız kalmış. Onunla da hemen bir duvar. İki duvar. Üç duvar basıyorum ve okçu kulesini yerleştiriyoruz. Yerleştiriyoruz diyorum işte, basıyoruz. Ve on iki saat sonra da bir video gelmeyecek arkadaşlar. Yanlış söyledim. yirmi dört saat sonra bir video daha gelecek Clash of Clans'la ilgili. Ama ondan önce de Minecraft P E Survival videosu gelecek. Ee, bunun neden arkadaşlar hem bunlar olacak hem de bunlar olacak. Yani altı saat, dört saat, yani altı saat, altı saat, on iki saat bir daha ediyor. Yani on iki saat daha bekleyeceğiz. yirmi dört saat sonra yeniden bir Clash of Clans videosu gelecek. Ve iyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Aşağıdan videoyu beğenirsiniz. İyi günler, bay bay.